Selamünaleyküm. Arkadaşlar, İzmir'den selamlar. Bugün aracımıza anahtarsız giriş çalışması yaptık. Onu göstermek istiyorum. Şöyle bir programımız var. Şöyle bir program. Şu anda açık araç. Kilitleniyor. Kilitli şu anda. Açtık. Kilitledik. Açıp bagaj da açılıyor.
Kapatalım, tekrar açalım.
Ses geliyor mu bilmiyorum ama uzaklaşınca, belli bir mesafeye gidince ayarı var. Kendisi açıyor, kilitliyor. Açık bırakalım şu anda. Sen bakarsın, ben gideyim.
Evet, şu anda kilitledi. Şimdi arkadaşımız yaklaşıyor. Evet. Bu şekilde.
Olay bu. Video, ürünün linkini açıklamalar kısmında paylaşacağım. Yani izlediğiniz için teşekkür ederiz.